Şüpheyle sadakat yan yana olmaz. Şüphen varsa makası değiştireceksin, kendi yoluna gideceksin.
Kulun bir hesabı varsa Allah'ın da bir hesabı var Şahin Ağa. Kuldan da büyük Allah var. Ben babamdan almadığımı kimseden almam. Babamdan da kalan onurudur. Allah leke sürdürmesin.
Ne oldu lan? Ne oldun oğlum?
Ne öreyim, sen ne ördün?
Yoğun var mı bir şey lan?
Yok bir şey yok, ufak tefek sıyrık var da.
Sen beni çocuk belledin lan. Sen kalem efendisiyken ben beş taş için adam vuruyordum.
Deve de binektir, eşek de. Lakin şaha kalkmak ata yakışır. Karga da kuştur, serçe de. Yüksekten süzülmek kartala yakışır. Çakal da ormanda gezer, sırtlan da. Ama kral olmak aslana yakışır.
Çekiyor mu lan?
Çekiyorum abi.
Bu memlekette Ardahan'dan bile yükseleceğimiz kesin. Bize yetişmek isteyen ayağımıza kadar gelecek.
Eyvallah abi. Paylaşayım mı abi?
Paylaş, alem yiğit görsün.
Bizde hava şartları nasıl olursa olsun sürümler iptal olmaz. Traktörler değişebilir ama pilotlar asla. Yakında Türk Hava Yolları'na bile el koyacağız. Türkiye traktörcüler alemidir baba.
Bir ihtimal daha olsa bir gençlik daha harcarım yoluna.
Hüseyin oğlum.